Asya Hanım, çıkabilirsiniz. Nazlı Hanım, siz bekliyorsunuz.
Biri mi var içeride? Biri mi geldi?
Tolga Bey, çıkabilirsiniz.
Komiserim ya.
Hayır Hakan Bey, siz bekliyorsunuz.
Nasıl? Ben niye bekliyorum ya?
Buyurun.
Hakan biraz beklesin zaten. Aklı başına gelsin komiserim. Hadi. Abi sizi gördüğüme çok sevindim ya. Komiserim avukatımız çok iyidir.
Buyurun oturun, ayakta kalmayın.
Merhaba.
Komiserim çok fazla vaktinizi almadan hemen bilgilendireyim sizi. Mağdur hanımefendiyi tarafsız uzman bir tıp kadrosuyla karşılaştırdık. Yapılan tetkikler sonucunda yüzünde kalıcı hasar kalmayacağı konusunda %100 garanti verildi. Ayrıca kendisinin maddi ve manevi olarak tazminatını karşılayacağımızı söyledik. Kendisi gayet olumlu karşıladı ve şikayetini geri çekti.
Oh! Özgürüz yani.
İnanın biz de çok üzüldük gerçekten. Ama olayın bizimle hiçbir alakası yok.
Hiç.
Adalet yerini buldu diyebiliriz.
Bizlik bir işiniz kalmadı artık. Gidebilirsiniz arkadaşlar. Ahmet.
Buyurun komiserim.
Hakan Bey'le Nazlı Hanım'ı da bırakın.
Emredersiniz.
Komiserim bizim bir de bağcıklar, nişan yüzüğümüz var bizim.
Yüzük.
Bir de benim bir saat vardı.
Kemerim var benim de.
Tamam, arkadaşlar verecek.
Tamam.
Evet, sağ ol.
Güzel. Gerçekten sizin gibi bir avukatla çalıştığım için çok şanslıyım. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek. Her zaman yanınızdayız.
Eyvallah sağ olun.
Bu arada annenizle konuşabiliriz mi?
Konuşmadım niye?
Ne demek bu şimdi? Ben niye böyle bir şey kabul edeyim ki?
Ama daha sonra kendisi açıklayacakmış. Yani basın karşısına çıkmadan önce sizi uyarmamı istedi.
Tamam, teşekkür ederim abi, sağ ol.
Şu basın için kalmamı ister misin?
Yo, ben hallederim bunu ya. Sen yoruldun yeterince bugün. İşlerini hallet. Eyvallah, sağ ol.
Görüşürüz.
İyi.
Bilmemem gereken bir şey mi var?
Yo.
Abi gerçekten çok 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 özür dilerim. Hepsi benim hatam. Gerçekten.
Yok yok yok. Ben zorladım Hakan'ı. Kızma Tolga, tamam mı? Yüklenmeyin ona şimdi. Yani Nazlı yine yapacağını yaptı diyebiliriz bu durum içinde. Daha bir derdi temizlemeden yenisini açtım başımıza.
Ne demek şimdi bu?
Dün söylemeye çalıştım. Ama nasıl söylenir bilemedim. Haberi galiba magazincilere ablam vermiş. Yani ben ondan bu sırrı sakladım diye, ona güvenmedim diye içerlemiş.
Nasıl yani? Nazlı'nın haberi yok muydu bu yalan ilişkiden?
Ben söylememiştim. Tolga geliyorlar. Geliyorlar Tolga.
Efendim, Nazlı Hanım'ın pazarladığı ürünlerle ilgili bilginiz olmadığı söyleniyor. Bu doğru mu? Tolga Bey, aynı şekilde Hakan Bey'in de size danışmadan isminizi kullandığına dair bilgi var. Ne söylemek istersiniz?
Aslında bizim bilgimiz vardı tabii ki ama olayların buraya kadar geleceğini hesap edemedik.
Aynı şekilde. Hakan Bey de sağ olsun. Bana bilgi verdi kendisi de. <clears throat> Ama istenmeyen şekilde sonuçlandı.
Ayrıca bundan sonra ikisi de bu tür işlere girmeden önce daha dikkatli olacaklar. Çünkü sonuçta sağlık bu şakaya gelmez.
Çok daha dikkatli davranacaklar. Ben de bir şey daha eklemek istiyorum. Karşı tarafta mağdur olan hanımefendinin bütün tedavi masrafları, maddi manevi uğradığı bütün zararlar bizim tarafımızca karşılanacak. Hepsinin takibindeyiz. Hiç merak etmeyin.
Hanımefendi eski haline kavuşabilecek mi?
Uzman doktorlardan bir heyetin incelemesi tamamlandı. Hanımefendi de en yakın zamanda eski haline kavuşacak.
Yani bu hikaye mutlu sonla bitecek. Merak etmeyin. Var mı başka bir soru?
Tolga Bey, peki diğer mesele yaşadığınız sahte aşk konusunda bir açıklama yapacak mısınız?
Ben olmayan bir şeyin nasıl açıklamasını yapayım şimdi kardeşim sana?
Ama iddia sahibi delilleri olduğunu söylüyor.
İddiayı ortaya atan istediği açıklamayı yapsın. Bizim kimseye kanıtlayacak bir şeyimiz yok. Eğer birinin elinde bir delil varsa çıksın konuşsun. Hodri meydan kardeşim, tamam?
Ah be Tolga, ah be Tolga. Bir kere de dinle anneni ya. Bir kere de burnunun dikine gitme.
Ne demiştim ben sana? Tolga Tuna geri adım atmaz demedim mi? Bu kadar beklemene gerek yoktu. Tamam, sen kanıtları açıkla. Gerisini ben halledeceğim.